Mesajda şunu yazmış. Pide yaptırıp geleyim mi demiş. Yani sen benim gözüme yumruk attın, benim canımı yaktın. Ben o kadar sabahlara kadar hastanelerde, karakollarda uğraştım. Yani pide yaptırayım geleyim mi demek ne demek?
Alkol alan avukat dehşet saçtı. Kız arkadaşını hastanelik etti. Olay Karabük'ün Safranbolu ilçesinde yaşandı. 47 yaşındaki S.A. kız arkadaşı 19 yaşındaki B.Ü ile buluştu. İkili birlikte bir arkadaşlarının evine gitti. S.A. alkol aldıktan bir süre sonra genç kıza saldırmaya başladı.
Bana edilmemesi gereken bir laf etti. Ben de yani tabii ki normal olarak neden bu şekilde konuştun, neden böyle söylediğini sordum ona. Ondan sonra kendisi bir anda ayağa fırlayarak kalktı, benim boynumdan beni tutarak koltuğa, boynumu böyle kafamı koltuğa yasladı. Ondan sonra kafamı ve gözüme defalarca kez yumruk attı. Zaten fotoğraflarda ve videolarda göründüğü gibi gözüm morardı, şişti. Çok kötü bir durumda, canım çok yandı.
Avukat S.A.'nın ertesi sabah attığı mesajsa bu kadarı da olmaz dedirtti.
Mesajda şunu yazmış. Pide yaptırıp geleyim mi demiş. Yani sen benim gözüme yumruk attın, benim canımı yaktın. Ben o kadar sabahlara kadar hastanelerde, karakollarda uğraştım. Yani pide yaptırayım geleyim mi demek ne demek?